Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Blackpink konserdeyken ona atılan oyuncağa karşı erkek Blink'lerin tepkisini göstereceğim ama önce kanalımıza abone olarak komik ve eğlenceli videoları kaçırmayın. Hadi Blink'lerin o güzel tepkisine bakalım.
Last song before we leave. You guys are so happy about that. Thank you. They're showering us with soft toys, so let's not get hurt. <laughs> Okay.
Jennie'yi böyle korumaları çok güzel değil mi? Ama ben sanki çoğu Blink'ler kızmış gibi geliyor. Oysaki fandom'da bir sürü fanboy var. Size de öyle geliyor mu? Ama erkeklerin de fandom'da olması benim çok hoşuma gidiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.